Herkese merhaba dostlar. Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber B T C seksen sekiz altmış altı nokta com sitesini inceleyeceğiz. Para yatırmasından birçok detayına kadar size öğreteceğim, anlatacağım. Buraya telefon numaramızı giriyoruz. Ben kayıt olduğum site sadece göstermek amaçlı yazıyorum. Giriş şifresi yazıyor arkadaşlar. Giriş şifresi altı haneli veya yedi haneli, kaç haneli isterseniz yazabilirsiniz. Burası güvenlik şifresi. Güvenlik şifresini unutmayın çünkü para transferinde lazım olacak. Buraya açıklamalarda vereceğim e, şey, linke tıkladığınız zaman zaten direkt davetiye kodu olarak gözükecek. Sizin hiçbir şey yapmanız gerek kalmıyor. Ee, böyle diyorsunuz. Üye olmak dediğiniz zaman karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Diyor ki beş T R X'ten otuz bin T R X arası yatırım yapabilirsiniz diyor. En az beş T R X, yüzde beş kesin kar. Close diyoruz arkadaşlar. Bizi altı yüz altı bin T R X'lik bakiye karşılıyor. Burada e, sağ tarafta, sağ üst tarafta dil seçeneği var. Nereliyseniz oraya seçebilirsiniz arkadaşlar. Biz Türk'üz, Türkiye'yi seçiyoruz. Hemen yanında kulaklık işareti var. Kulaklık işaretine tıkladığımız zaman Telegram gruplarına katılmış oluyorsunuz ya da mesaj yazıyorsunuz, mesaj yazıyorsunuz bir şey olduğu zaman. Ee, burada para yatırma, para çekme, göndermek, takım, uygulama ve kapı, çıkış şeyi var. İsterseniz bir para yatıralım. Daha çok, yani daha bilgili bir video olsun. Buradan e, bu sağ taraftaki bu sağ taraftaki e, yatırımlarınız için, bu da uygulamaya para yatırmak için arkadaşlar. Buradaki kop-, adresi kopyalıyoruz. Tronlink sitemize, şeyimize giriyoruz. E, ben send diyorum. Yapıştırıyorum. Next diyorum. E, kaç lira yatırabiliyoruz? Ben otuz iki yatırmak istemiyorum arkadaşlar. Ben yirmi T R X yatırmak istiyorum. En az beş T R X yatırabiliyormuşuz arkadaşlar. Yatıralım arkadaşlar. on T R X yolladım ben. Lan diyorum. Şarj etme, şarj et dedim arkadaşlar. Herhalde gelir birazdan. Ben buradan Türkçe seçiyorum arkadaşlar. Çünkü İngilizcem pek iyi değil. Gördüğünüz gibi daha rahat, daha anlaşılır bir şekilde. Paranın gelmesi biraz sürer arkadaşlar. Ama bak hemen geldi arkadaşlar. Gayet iyi. Burada paylaş kısmı var. Paylaş kısmına tıkladığım zaman kişilerinizi davet edin yazıyor. Kişileri davet ettiğiniz zaman size ödüller, birçok şey kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yatırımlarınızda yüzde yüzdelik karlarınız artıyor. Burada takım kısmı var. Takım kısmında level bir, level iki, level üç diye, e, level üç diye bir sıralama var. Level birde arkadaşınızın e, arkadaşı yaptığı karın yüzde beşi, arkadaşının arkadaşı. O levelleriniz arttıkça karlarınız, gelirleriniz artacak. Uygulamalar varmış mı? Bakalım arkadaşlar. E, uygulamaları yokmuş galiba. Kapatalım. Burada cüzdan, cüzdandaki paramız, terfi olacak paramız. Ee, burada Tron milyoner olmak için tıklayın diyor arkadaşlar. Onu biraz daha anlatacağım. Burada birikmiş kar var, üyelik var. Hakkımızdaki, e, kür, hakkımızdaki en iyi durumdayız diyor arkadaşlar.
Ört, küresel, küresel ortakları WazirX, CoinDesk, O K X, Bitmain, Binance, Huobi gibi birçok bilindik markalarla çalıştıklarını iddia ediyorlar arkadaşlar. Ticaret kısmına geldiğimiz zaman yüzde sekiz bulut madenciliğinin çalıştığını söylüyor. E, yatırım tarafında, yatırım demişken de arkadaşlar bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. E, bu bir video arkadaşlar, para kazanıyoruz işte böyle. Burada e, gündelik karlarınızı gösteriyor. Ne kadar yatırırsanız ne kadar kar ettiğinizi söylüyor. Ne kadar kar edeceğinizi söylüyor. Bakalım en fazla karınız gündelik yüzde yirmi iki. yüzde yirmi iki karı gayet yüksek bence. Ee, paylaş kısmını anlattım size. İsterseniz bir de para çekelim. Para nasıl çekilir göstereyim size. Günlük para çekme limitimiz elli kuruş arkadaşlar. Komik bir rakam ama yine gayet iyi. Buradan TronLink'e girdik. Yani gayet yüksek demek istedim arkadaşlar. Adresimizi yapıştırdık. Bakalım çekebilecek miyiz? Şifremizi giriyoruz. Ee, şifre, güvenlik şifremiz daha önce ben size girişteyken anlatmıştım. Bakalım olacak mı? Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelir birazdan herhalde şekilde para. Onu, onu yapana kadar ben size birçok daha fazla şey öğreteyim, daha fazla. Kar listesi var burada. Kar listesinden ne kadar kar ettiğimizi altmış T R X yatırmış, on T R X yatırmışız. Karımız ne kadar artacağını gösteriyor. Şifre değiştirip, güvenlik parolası değiştirip, bildirim. Bildirimlerde gösteriyor arkadaşlar. Bildirimlerde ne olacağını gösteriyor. Ee, başka. Para geldi mi arkadaşlar, ona bakalım. Hmm. Gelir herhalde arkadaşlar birazdan. Biz bir daha deniyorum. Para çekmeyi ben yapamadım herhalde. Tekrar deniyorum. Bu herhalde nokta koymam lazım ama bende nokta olmuyor. Heh, oldu, tamam. Ee, şifremize girelim. Onaylamak diyelim. Tamam arkadaşlar, gelecek kesin. Şu anda para gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paramız hesabımıza geldi. Ben daha önce şey yapamamıştım. Ee, daha önce ben noktaya girememiştim. Şu anda gördüğünüz gibi oldu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.